Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor MevlutKarakaya, Eryaman'da düzenlenen Ankara İlçe Belediye Başkan Adayları ve Meclis Üye Adaylarıyla bir araya geldi. Hep birlikte yapılan kahvaltının ardından Karakaya, bugün Türkiye siyasetinde ciddi bir kırılma yaşanıyor dedi.
Cumhuriyet tarihinde olmadığı kadar, Cumhuriyet tarihinde olanların tamamını üst üste toplasanız onlardan daha büyük yolsuzluklarla, rüşvetle, haksızlıklarla suçlanır hale geldiler. Bugüne kadar birçok yolsuzluk dosyaları oldu. Bugüne kadar birçok rüşvet konuları konuşuldu ama bugünkü kadarı da hiç olmadı. Bugün sadece ülkenin bütünlüğü değil, bugün milletin birliği değil, bugün sadece devletin bekası değil, hakikaten yarınımız ciddi bir şekilde riske girdi. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceği artık Türk milletini rahatsız eder hale geldi.
Biz aylardır alandayız. Sahaya herkesten önce indim. Alana inmeden, sahada gezmeden Ankara'da yaşayan insanların sıkıntılarını tam anlamıyla bilemez, gereksinimlerini karşılayamazsınız. Ben aylardır birebir temaslarda bulunuyorum dedi.
Hiç bu kadar geleceğinizden, ülkemizin bütünlüğünden, milletimizin birliğinden, devletimizin bekasından şüphe duymadık.